Selamünaleyküm dostlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik 07 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz dostlar. Arkadaşlar bugünlerde sürekli davardayız. Kayınpederle davara gidiyoruz. Çünkü hayvanların yavrulama dönemi. İşte dağda öyle yavrular kalır diye iki kişi gidiyoruz. Yardımcı oluyoruz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Hayvanlarımız birer ikişer tane böyle yavrulamaya başladı. Allah'ın izniyle başladı hayırlısıyla. Arkadaşlar günlük bir vlogla karşınızdayız bugün. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. İşte yavruların bakımıyla, günlük rutin işlerle böyle bir videomuz oldu. İnşallah beğenirsiniz videolarımızı. Bizlere destek olmak için arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin. Oğluşum.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Bok kemiriyorum.
<laughs> Gübre kazıyorsun değil mi? Ver biraz da ben yapayım.
Yaptım bile orayı ben.
Arkadaşlar davarın ağılını temizliyoruz. Şöyle gösterelim. Şurayı bayağı bir temizledik. Fırçayla, çalı süpürgesiyle. Kayınvalidem orada süpürüyor. Kaynımla eşim Melek orada topladığımız gübreleri döküyorlar. Yunus Emre şeyi getir oğlum. Çöteyi getir de şurayı kazalım. Bak burada gübre var.
Nereye?
O ayağın altında. Orada da var. Oralar hep kazılacak. Arkadaşlar bu gübreleri böyle biriktiriyoruz.
Gübreci dayıya veriyoruz.
Evet, gübreci dayıya veriyoruz. Yunus doğru söyledi. Ha, aferin oğlum. Biraz da şu aşağı, şu çamın dibine doğru var orada. Orayı da kaz. Heh, ora.
Çam değil ki bu.
Çam ağacı oğlum o.
Çam kozalak ağacı.
Tamam, çam kozalağı. Heh, orayı.
Buna.
Bayağı var mıymış?
Görmüyor musun?
Evet dostlar, sabah bir yavrumuz daha oldu. Hatta iki tane oldu. O kalkmış annesini emmiş maşallah. Bir tane de burada var. Bu yeni oldu demin işte. Bunu şimdi emzireceğiz. Annesini yakalayalım bir. Şöyle. Gel bakalım gel. Tontik. Tontik. Tontik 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 tontik. Dur kızım dur. Bek tut şunu sen. Tontik. Heh. Tut Melek.
Efendim? Ne oldu?
Gel. Ayakkabını giy geldi. Yunus!
Ayakkabıları giy de gel bak körpe kuzladı.
Ne yapmayayım, ne diyor?
Bilmiyorum, kapatamıyorum öyle bir şey.
Kapıyı kapattı. Yunus! Kapıyı kapat oğlum! Dostlar şimdi oğlağı emdirdikten sonra tekrar davarın yanına gideceğim ben. Kayınpederin yanına. Yavrulamalar başladı, öyle birer ikişer tane oluyor. Hayırlısıyla inşallah. Dur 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 dur.
Efendim? Ne diyor anlamadım.
Anlam ben de anlamadım.
Dur kızım, dur, dur.
Çık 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 çık.
Dur bakalım. Dur. Salma Melek. Dur, dur, dur.
Yanlardan ipi bağların beline, taşın üstüne sonra yatırdırayım. Sürükleyip giderim. Ondan sonra alanmış gibi kokar.
Yavaş yavaş.
Ondan sonra ben sıfır da olurum sen.
Arkadaşlar davarın yanına geldim. Davarın önü biraz yukarıya doğru gitmiş. Bu kalanlar da burada obanın üst tarafında taş var arkadaşlar. Onun üstünde kalmışlar. Ben de bunları toplayıp şimdi davarın yanına gidiyorum. Bir tane de hayvan yavrulamış orada geride. Onu buldum. Bizimkilere haber verdim. Onlar gelip götürecek şimdi. Uş. Hey işte. Hey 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 hey. Davarın önü kaçmış dostlar. Kayınpeder davarın önüne gitmişmiş. Bunlar da arkada kalmışlar. Hey işte. Hey hey. Hey işte. Evet dostlar. Davarın yanına da geldim. Benim önümdeki davarla kayınpederin önündeki davarı birleştirdik. Hemen şimdi kayınpeder karşı tarafta. Arkadaşlar kara bakın, daha buralarda bayağı bir kar var. Böyle ormanları falan böyle karın altında kalmış. Daha buralarda bir 60-70 santim kar var arkadaşlar. Yukarılara çıktıkça böyle güneş görmeyen yerlerde daha çok. Aşağılara doğru açılmış ama yukarılarda daha bayağı kar var arkadaşlar. Dostlar artık hayvanları bayağı iyi takip etmek lazım. Yavrulayıp kalabilirler yani dağda. O yüzden iyi takip etmek lazım. Böyle yaylıyorlar. Yaysınlar bakalım. Dey, dey. Dey, dey.
Evet dostlar. Şimdi davarı sulamaya gidiyoruz. Eve dönmüştük. Bir yarım saat, bir saat evde durdu. Şimdi kuyuya doğru gidiyoruz. Ben önden tekneyi dolduracağım. Davar da geliyor zaten. Arkadaşlar günlük yem yediği için gelip giderken hayvanları suluyoruz. Allah'a şükür bu yıl kar yağmur fazla olduğu için su sıkıntımız da yok. Kuyular ağzına kadar dolu böyle. Sabah giderken doldurmuştum ben de. Şimdi biraz daha çekeceğim, dolduracağım. Şöyle tulumbaya su dökelim biraz. Davarlar da gelmeye başladı. Kurt! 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 Arkadaşlar biz suya burada bizim bu yörelerde hep öyle yaparlar. Size ne göstereceğim şimdi bakın. Arkadaşlar bu sedir ağacının özünden yapılan bir şey. Katran diyoruz biz burada, katran diyoruz buna. Azıcık böyle suya damlattığın zaman bizim hayvanlar buna alışkın. Daha güzel içiyorlar. Suya bir aroma veriyor galiba hayvanlar, o yüzden güzel içiyor. Kurt. Davarın önünde gidiyor. Gitsin bakalım şöyle.
Kurttu.